Herkese merhaba. Fenerbahçe Alba maç sonuyla karşınızdayım. Gerçi bu değerlendirmem Erginli Panathinaikos üzerine olacak. Alba'nın değerlendirecek bir tarafı yok. Bazı durumlara dikkat çekeceğim sadece. Kazanmamız gereken bir maçtı. En kötü iki takımından biri olan Alba'ya Alba'ya yenilmek zaten rezalet bir sonuç olurdu. Burada bazı aldatıcı performanslara dikkat çekeceğim. Öncelikle Tarık kardeşimin dönüşü hayırlı oldu. Onun bizde beş altı senesi Obra döneminden itibaren var. Zaman zaman skorları istikrarsız haldeyken son iki seneye kadar, son iki senede kayışı iyi manada kopardı. Artık şutlarını istikrarlı bir şekilde performans sergiliyor. Dün dahi oyunu açan, skorun kopmasına yardımcı olan bir performansla sergiledi. Ama gene ilk çeyrek kötü oynadık. Buradan uzun muhabbetine geleyim. Sık sık dile getirmeye çalışıyorum. Fenerbahçe'de bazı performanslar Yaşar'ın aldı, aldanırım şarkısındaki gibi aldanmayın. Cuma günü Lesort'a, Juancho Hernangomez'e ve Ömer Faruk'a karşı oynayacaksınız. İlk çeyrekte bile Sertaç zorlandı. Hemen ikiyi aldı çıktı. Sakatlanması bile Fenerbahçe'nin hayrına oldu. Boban dahi hücumda iyi işler yapsa da savunmada gene delindi. O yüzden Fenerbahçe taraftarı hayal görmesin. Gene diyorum, Sertaç umarım Pana maçına yetişmez. Boban da hafif sakatlansa olur. Bu böylece koç mecburen Birch Melli arasında rotasyon yapmak zorunda kalır ve Kızıl Yıldız maçındaki gibi rezalet bir sonuçla karşılaşmayız. Evet, Fenerbahçe'nin uzun problemi var ama elinde uygun prototip uzunu da var. Kullanmıyor. Dün bile tekrar momentumu ele aldığımız sekans Birch'ün beş dakikalık altı dakikalık oynadığı sekanstı. Her şeyi switchleyebildin. Savunma sertliğin biraz artınca farkı açtın. Sonrasında oyuncuların da moralmen yükseldi. Sonrasında da Boban Allah var hücumda iyi işler yaptı.
Dediğim gibi aldanmayın. Yoksa aldanırım aldanırım dersiniz cuma gecesi. Fenerbahçe'nin Pana karşısına çıkarken koçunun daha doğrusu yapması gereken belli iki şey var. <laughs> Kızıl Yıldız maçının ilk yarısında, ilk periyodunda yaptığını yapmayacak. İlla rotasyon mu yapacak? Melli'yi çıkaracak, Birch'ü sokacak. Mel, Birch'ü çıkaracak, Melli'yi sokacak. Uzun rotasyonun böyle girip çıkması lazım. Sertaç'ın da Boban'ın da bir bırak beş dakika süre almasını, bir saniye süre almaması gerekiyor. Bunu tekrar etmekten bıkmayacağım. Sen oturu karşısında da kepaze oldun pota altı olarak. Olympiakos'un Milutinov ve Fall yokken de pota altında kepaze oldun. Yalnız bir fark vardı bu maçları kazanırken. Birincisi, rakip uzunlarının hazırladığı dış şutları, kısaları veya şutörleri yüksek yüzdeyle sokamadı. Sense şut yüzden de çok yüksek bir şekilde oynadığın için pota altından delinmelerin üçlük attığın için sürekli göze batmadı. Ve fakat Kızıl Yıldız maçına geldiğinde hem Bolomboy hem de pozisyon, hem Bolomboy içeriden işledikçe işledi ilk devre, özellikle ilk periyot olarak söyleyebilirim. Hem de bu sefer Efes'in ve Olympiakos'u Olympiakos'un yapamadığını Kızıl Yıldız kısaları yapınca bu sefer dış şutları da içeriden oyunlarla, dış şutları da içeride aldığın sayılara mütakiben sokunca fark açıldı. İkinci çeyrekte doğru reaksiyon gösterdin, kapattın ama o eforda maçı döndürmeye yetmedi. Demem o ki Pana maçı için konuşulacak şey basit. Doğru uzunlarla başlarsan maçı bir ölçüde tutarsın. Yoksa Kendrick, Kendrick Nunn varken, e, Sloukas varken adam zaten iyi şut, iyi şutu olan herkesi alıyor takımına. Bunlar Lesor'da her Juancho Hernangomez'e, Ömer Faruk'u hiç izlemedim. Onu bu hafta izleyeceğim için yorum yapmam, yalan söylemem. Bu ikisine kısalarını da eşlik ettirirsen Kızıl Yıldız maçı skorundan daha bir felaket skor çıkabilir. O yüzden Fenerbahçe staff ekibinin maç başlangıç planı ve uzun rotasyonu ziyadesiyle mühim olacak. Ben bu videoyu çekerken Skylar Mays transferi de açıklanmış. Her zaman dediğimi tekrar edeyim. Fenerbahçe'ye geldiğinde izleme fırsatım olacak. O yüzden Cuma günü göreceğim. Ondan sonra yorumlarımı yapabilirim. Skills'lerden yorum yapmak akılcı değil. Çünkü savunma tarafını göstermiyorlar. Hep güzel kısımlarını gösteriyorlar. Umarım Baldwin'i Maccabi'deki rolüne rolünde oynatabileceğimiz bir kısa çıkar. Çünkü Maccabi'de Baldwin aa, yok. Baldwin iki numarada oynuyordu. Eğer Skylar Mays do tamam Skylar Mays doğru top yönlendirici çıkarsa Baldwin'in üstlenmeye çalıştığı oyun kurucu rollerini ondan alıp onu daha çok bu işlerle yormadan skor yönüyle kullanmamızı sağlayacağı için faydalı transfer olur. Dediğim gibi benim Fenerbahçe Beko'yu izlediğim dönemden beri beğendiğim iki gardı vardı. Birisi Pierre Henry ama doping yaparak hayatını mahvetti gerizekalı. Benim en çok sevdiğim guard profilidir. Savunma sezgisi muazzamdır. Adam öyle bir oyun okuyordu ki akıllara zarar savunma yapıyordu. Son olarak da gelişini benim de çok hoş karşılamadığım ama beni utandıran Calathes vardı. Ondan sonra Hall'dan o istediğim vibe'ı alamadım. Umarım Skylar Mays iyi çıkar. Özellikle savunma tarafında. Dediğim gibi o kadar iyi çıksın ki Baldwin'i Maccabi'de kullandıkları gibi skor opsiyonu olarak kullanma şansına erişelim. Dediğim gibi Pana maçının kritik anahtarı Sertaç'ı, Boban'ı parkeden uzak tutmak olacaktır. Bu Birds konusunda sürekli konuşmaktan da bıktım. Basketbol sadece atma değildir, yedirmeme üzerine kuruludur.
Sertaç üç atsa sekiz on yediriyor. Boban da öyleydi. Ben Kızıl Yıldız performansını unutmadım. İlk çeyrek kepaze etti Bolzan ve Bolomboy, pardon Bolomboy ve dış şutörleri. Farkı kapatmaya çalıştık. Kapatamadık. Son olarak uzun transferiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Uzun transferi gelecekse Fernando ismi gene gündemde. Tipinden siyahi olduğuna göre atletiktir. yirmi altı yaşındaymış. O adam gelecekse geleceği adam bellidir. Babandan çıkacaksın. Sertaç'ıdan da çıkacaksın. Hadi onu Türk diye ligde kullanırsın. Uzun rotasyonu Boban, Boban, Fernando, Melli olarak, ay pardon, Birch, Fernando, Melli olarak kurgularsan hiç sorun yaşamazsın.
Gidiyor, gidiyor.
Ama bizim Fenerbahçe taraftarının çoğu olayları atma üzerinden değerlendirdiği için Birch'ü gene beğenmemişler. Ama Allah korusun Boban'la başlandığı senaryoda veya Sertaç'la acı gerçekle bir kez daha yüzleşiriz. <laughs> Panathinaikos'un daha fazla drive eden ve dış atıcı dış atıcısı var.
Yakın otobana süreceğim.
Kepaze bir skor alırız. O zaman ben burada açarım ağzımı, yumarım gözümü. Umarım Saras doğru uzun rotasyonunu kurmaktan vazgeçmez. Sertaç da sakatlıktan dönmez. Mecburen doğru adamları kullanmak zorunda kalır. Galibiyet alırız veya kabul edilebilir bir skorla yeniliriz. Öbür türlüsünde taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmaz. Sevgiler.